Merhaba, ben Doktor Evin Nil Uğurlu, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı ve cinsel terapi uzmanıyım. Kozmetik jinekolojik işlemlerden bahsetmek istiyorum bu videomda size. Kozmetik jinekolojik işlemleri vajina içerisinde uyguladığımız estetik işlemler ve vajina dışına, dış genital bölgeye uyguladığımız estetik işlemler olmak üzere iki ana başlıkta anlatmak istiyorum. Vajina içerisinde uyguladığımız işlemlerde ana amacımız vajinayı sıkılaştırmak. Doğumlar, gebelikler ve bu gibi durumlarda vajinada bir gevşeme gerçekleşiyor. Ve bu çoğu hastada, çoğu kişide ilişkide hissedememe, orgazm olamama, vajinadan ses gelmesi veya hava kaçağı gibi şikayetlere yol açabiliyor. Eğer bu durum hafif orta düzeyde ise lazerle ağrısız, acısız, çok kısa bir süre içerisinde vajina sıkılaştırma işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Eğer biraz daha ileri düzeyde ise de bu hastalarımızda cerrahi sıkılaştırmayı tercih ediyoruz. Vajina dışı estetiklerde de en sıklıkla kullandığımız, en sıklıkla gerçekleştirdiğimiz operasyonlar iç dudak estetiği, yani labioplastiler. İç dudak estetiklerine çoğu zaman klitoris estetiğini de ekliyoruz. Daha uyumlu bir görünüm, daha estetik bir görünüm elde etmek amacıyla. Özellikle hastalarımızın şikayetleri iç dudaklardaki sarkıklık, uzunluk ve buna bağlı ilişkide veya dar çamaşır giydiklerinde hissettikleri ağrı. Bunun haricinde yine görüntü olarak çok uzun ve esnek olmasa dahi birbirine simetrik değilse, dış çeperinde koyulaşmalar varsa estetik olarak da bu hastalarımıza cerrahi işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Dış genital bölgedeki en sıklıkla rastladığımız şikayet ise dış genital alanın buruşuk, kırışık veya koyu renkli olması. Yine kilo alıp vermeler, gebelikler, doğumlar, yaş bu bölgelerin bu sarkık ve kırışık görüntüsüne sebebiyet vermektedir. Bu hastalarımıza daha sıkı, daha genç, daha canlı bir görünüm elde etmek amacıyla yağ uygulamaları gerçekleştiriyoruz. Bunun haricinde dolgu enjeksiyonları da yapıyoruz. Yine lazer uygulamalarıyla da dış genital bölgenin daha genç ve daha canlı görünmesini sağlayabiliyor. Aynı zamanda renk açma tedavilerinde uyguluyoruz. Son olarak da genital P R P uygulamalarından bahsetmek istiyorum. Genital P R P de son dönemlerde kendi pratiğimde de oldukça sık uyguladığım işlemlerden. Orgazm olamama, ilişkide hissedememe problemi oldukça fazla hastanın şikayeti. Orgazm aşısı dediğimiz yöntemlerle de genital bölgeye P R P uygulamaları, bunun haricinde menopozal dönemde östrojen eksikliğine bağlı vajinal kurulukta da yine vajina gençleştirmesinde de P R P'den faydalanabiliyoruz. Kişinin kendi kanı e, alınarak bu kanın özel bir işlemle bazı maddelere ayrıştırılması suretiyle elde edilen e, serum Hastanın yine kendi vajina içerisine, G noktasına, vajinanın diğer bölgelerine, klitorisine ve dış genital bölgesine uygulanarak vajinada gençleşme etkisi yaratmaktadır. Bu konularda daha detaylı bilgi ve sorularınız için aşağıda bıraktığım iletişim adreslerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.